Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün saatte gördüğünüz gibi arkadaşlar madenlere gireceğiz. Burada araba madenlerimiz var. Birisi zengin fakir madenleri arkadaşlar yani. Birisi arkadaşlar zengin araba madeni, diğeri de fakir araba madeni. Hadi bakalım arkadaşlar, yanımda fakir var.
Hadi bakalım birader, kim kimin madeninden daha güzel arabalar çıkıyor göreceğiz abicim.
Göreceğiz kardeşim, bakalım kimin arabaları daha iyi olacak göreceğiz fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Madenlere girmemizi istiyorsa video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah dediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim renkli kazmam var. Ben bununla gireceğim. Acayip bir kazma. Deli dehşet bir kazma. Fakir neyle girecekmiş bakalım, demir kazma. <laughs>
Gülme lan, ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var birader ya, Allah Allah.
Neyse kardeşim, hadi o zaman ilk ben kendiminkine giriyorum. Ondan sonra da seninkine gireriz. Gel beraber girelim hadi.
Tamamdır birader, hadi girelim bakalım. Abicim silah da alalım.
Neyse kardeşim, şimdi silahımızı da alalım arkadaşlar. Ben SWAT şeylerimi takıyorum, eşyalarımı tabii ki. Benim arkadaşlar SWAT eşyalarım var ama fakirin yok. Hadi bakalım gel.
Tamamdır birader, bak sen koruyacaksın bizi.
Tamam lan yürü hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aşağı doğru iniyoruz bakalım. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Hii, bu ne lan böyle, burada acayip bir lazer odası var. Lan fakir nasıl geçeceğiz buradan?
Ne bileyim lan ben.
Tamam gelsene aşağı.
Yok birader, ben vazgeçtim, gelmiyorum.
Lan gel buraya.
Tamam lan, geliyorum.
Allah Allah, deli midir nedir? Gel buraya. Şuna bakın deadpies ailesi. Şimdi buradan böyle geçiyorum arkadaşlar. Buradan kalkarız. Evet, buradan nereye? Hmm. Buradan şöyle eğilirsek arkadaşlar. Hop buradan şöyle. Şuradan şöyle. Evet evet arkadaşlar. Lan fakir.
Allah birader, elektrik çarptı birader, ne yapacağım?
Kardeşim sakin ol.
<laughs> Birader ne yapacağım?
Lan tamam sus işte, tek parçasın. Oo iyi bari, paralar çıkmaya başladı arkadaşlar zengin madeninden. Sizler de videoyu beğenip kanalıma doğru sizlere de arkadaşlar bu haritayı vereyim. Hadi bakalım şöyle bunları da alalım arkadaşlar, tamamdır. İçeri kapısını açıyorum. Geri kapatıyorum ben en iyisi.
O neydi lan birader? Allah kahretsin, o neydi?
Ne bileyim lan fakir. Bir daha açalım. Kolay gelsin.
Onu sen şimdi nane yemedin mi?
Yedim mi?
Hela yedin naneyi.
O zaman kolay gelsin, geri kapatayım.
Birader vursana şu adamları.
Doğru diyorsun fakir. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım size kolay gelsin. Tekrar kapatayım. Oo oo oo. Arkadaşlar o fena vallahi savaşıyorlar bunlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. O aman aman abi bu ne? Arkadaşlar yok, bunlar beni öldürür. Bunlar beni haşlar fakir.
Onu aç da şu kapıyı, benim canımı sıkma, öldüreceğim seni.
Ne diyorsun lan sen, deli misin oğlum?
Birader hadi aç.
Tamam be kardeşim be. Hadi bakalım. Hop bam, biri gitti. Tamamdır. Şöyle. Hadi bakalım, hop bir daha gitti. Hop hadi bakalım, hop bir daha gitti. Hop bam, sana da görüşürüz. Gel bakalım sen de buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Al bakalım sana. Özel kazma ile beraber işini bitirdim. Of şunlara bakın fakir.
Vay canına birader, ben böyle beklemiyordum, bu ne?
Değil mi kardeşim? Harbiden ben de beklemiyordum. Aman yarabbi bunlar da böyle, şunlara bakın. Paraları abicim, deli dehşet para var burada. Paranın üstüne çıkıp zıplamak istiyorum. Of yüz bin dolarlar var arkadaşlar. Burada bir tane de bu var. Bu ne? Bu neymiş? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şifresi neyse bunun. Neyse dur, bunu öğreniriz.
Arabaya bak Allah aşkına deadpies ailesi. Bu ne böyle, Zümrüt odasından böyle bir araba çıktı. Şu hazineleri ben bir toplayayım. Şu paraları da toplayalım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, paraların da hepsini topladım. Onları da şöyle dizelim arkadaşlar. Tamam. Arabayı da alalım şuradan. Abi arabanın içine bak. Lamborghini. deadpies ailesi, ben böyle bir araba görmedim hayatımda. Şu arabanın güzelliğine bakın. Koltuklarına bakın. Ay tuşlara bak be. Şuradan şu on off tuşuna bir bassam var ya, bu araba duman eder ortalığı. Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi araba fena bir şey.
Birader alsana lan şu arabayı.
Tamam kardeşim, alacağım. Alacağım fakir de. Yalnız arkadaşlar bir sıkıntı var gibi. Bir dakika şuraya ben şöyle bir kazıyım en iyisi. Şöyle bir bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane koltuğu, ay koltuğu diyorum, kapısı yok bunun fakir. Nasıl olacak bu?
Haha yaptırırız birader sanayide, merak etme.
Doğru diyorum fakir, yaptırırız harbiden. Bunu şimdilik alalım arkadaşlar şöyle elimize. Evet arkadaşlar elimize aldık, bunu buraya koyalım gördüğünüz gibi arabamızı, tamamdır. Hadi gel, gel bakalım fakir.
Geldim birader. Eee şimdi bura mı var?
Evet kardeşim bura var. Ama buranın şifresini de bir çözmek lazım ya. Kırılmaz mı bu? Yok arkadaşlar, kırılmaz. Neyse.
Eee birader burayı nasıl açacağız?
Direkt tıklayacağız, açılacak. Kolay gelsin efendim, iyi günler.
Ana açtı canı kapıyı canı alacağım seni.
Fakir gene içeride adamlar var. Ne yapacağım?
Ne bileyim ne yapacağım birader, vallahi sen bilirsin yani. Sen bizi bu hale soktun birader.
Öyle diyorsun fakir, haklısın. Şimdi e, bakın gelin beyler anlaşalım. Vay canına. Arabaya bak, drift arabası B M W.
Arabayı boş ver de sen bir şunlara bak.
Ana sen patron arabasını çökmeye mi çalışıyorsun la?
Bakın şimdi beyler, benim elimde bir tane silah var. Üstümde SWAT zırhları var. Bana bir zarar gelmez. Bu arabayı, bu hazineyi bana verin ve şuradaki e, sandığın şifresini söyleyeyim, ben gideyim.
He, ne? Ana sen bizden dalga mı geçiyorsun la? Mahmut dalga mı geçiyor bu bizde la?
Onu bilmem. Hem Mahmut dalga geçiyor galiba.
Tamam beyler, siz istediniz o zaman. Hadi bakalım şimdilik sizlere görüşürüz bakalım. Oo hadi bakalım çatışıyoruz demek he. Al bakalım sana da şöyle. Hop bam, fakir aman diyeyim.
Gel lan buraya, senin kafana patlatacağım oğlum, gel.
Oğlum orada değiller fakir, orada değiller. Şunu bir kıralım. Oo, o fakiri yiyecekler. Oo fakir yumrukla birini indirdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bunu da arkadaşı için bitirelim. O fakir, fakir koş.
Tamamdır birader, ben de gel lan buraya, ağzını kırarım.
Oh, vay be kardeşim. Helal olsun lan. İyi savaştın he fakir. Vallahi diyorum iyi savaştın. Şimdi şunu şöyle bir koyalım. Fakir oradan bir çekil. Evet B M W var burada. Drift arabası, şunun içine bakın. üç yüz yirmi ibresi var. Acayip bir araba yahu. Neyse bunu da alacağız. Onu da geçelim arkadaşlar. Şunları şöyle bir toplayalım. Oh fena bir şey arkadaşlar bu araba ya. Şunları da toplayalım. Şöyle topla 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 dur. Şunu boş ver. Onu boş ver. Şunu topla. Şunu topla. Kasaları, bilgisayarları toplayalım arkadaşlar. Vallahi zenginliğin içinde yüzeceğiz yani. Az kaldı. O raddeye geldik artık. Şu çıkanlara bak ya. Şu arabayı da alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi B M W'yi de aldık arkadaşlar. Lamborghini'yi de aldık. Ve arkadaşlar bir sürü bir ton para aldık. Gördüğünüz gibi bu paraları da arkadaşlar ben bozdurur bir tane daha araba alırım. Hadi bakalım şimdi fakirinkine gidelim.
Ulan şimdi bende neler çıkacak var ya kardeşim, aklın hayalin durur.
İnşallah fakir, inşallah. Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar şimdi buradan lazerlerden hop hop aman abi ölüyordum lan. Evet arkadaşlar fakirin silah almadığı için oraları da ben gireceğim. Şu Lamborghini falan B M W'yi falan bırakalım arkadaşlar.
Şunları şöyle bırak bırak bırak, tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıraktım. Tabii ki arkadaşlar hadi bakalım gel fakir girelim.
Tamamdır birader, hadi girelim.
Kardeşim var ya dehşet bir şey olacak. İnşallah başımıza bir şey... Lan ilk seni atacağım lan bu sefer. Al bakalım.
Lan!
He, ne oldu lan?
Lan oğlum korktum lan. Bu ne böyle birader, burası parkur.
Evet kardeşim görebiliyorum parkur olduğunu. En iyisi ben seni elime alayım, seni düşen.
Birader ben çocuk muyum?
Evet fakir çocuksun. Aman diyeyim abi. Aman diyeyim abi. Hop. Aman diyeyim la, buraya niye geldik la? Anam. Oh, tamamdır. Hop şuradan şöyle tamamdır arkadaşlar. Evet deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi aman diyeyim fakir. E bu ne? Aa, burayı böyle kazmamız lazım fakir, görüyorsun değil mi?
Evet birader, hadi patlata patlata gidelim işte abi.
Tamam kardeşim gidiyoruz da e buradan sağa döneceğiz. Allah Allah, nereye götürüyor la bu bizi?
Ne bileyim lan birader.
Allah Allah, neyse dur bakalım arkaya. Şimdi belli olur. E hala gidiyoruz. Arkaya bu beni sıkmaya başladı bak, girmeyeceğim fakir, bu ne lan?
Birader biraz daha git. Aha da geldik.
Harbiden geldik lan. E bu ne? Burada bir tane arkadaşlar böyle bir tane havalandırma deliği var. Buradan çıkıyoruz. Ha, geldik, kolay gelsin.
Ana kimse benden güçlü olamaz. Hepsinin ağzını burnunu kırarım. Bütün arabaların hepsi bende. En güzel arabalar bende la.
E, biz senin arabalarını almak istiyoruz.
Yok tanım, senin paran mı yeter la? Sen kimsin? He? Sen kimsin la?
Selam canım, ben amcanım, görüşürüz bakalım. Allah abi vallahi bizi ben mermi manyağı yapıyordu, zor kurtulduk. Fakir gelsene oğlum, ne bekliyorsun orada?
Tamam lan geliyorum, korktum da biraz.
Sen de amma korkak adam çıktın be fakir. Oo, tekerlekler falan var. Bunları bir alalım arkadaşlar tabii ki. Şöyle alalım arkaya bu tekerlekleri. Motoru da alalım. Fakirin bunlar ne işine yarar bilmem ama neyse alalım hadi. Neyse bu kapıyı bırak. Fakir istiyorsan şunları da alalım kardeşim de sen yen bunları.
Harbiden lan al birader, beleş zaten.
Anca sana da zaten böyle şeyler çıkar. Bana Lamborghini çıkar. Aha burada bir şey var. O değil de yirmi sekiz yirmi sekizdi lan oranın şifresi.
Değil mi birader, zengin yer, oraya da gideriz dur.
Tamam kardeşim doğru dön gideriz. Şimdi acelesi yok. Evet bu T N T'yi arkadaşlar buraya koyup patlatıyoruz. Lan fakir şuraya geç.
Tamam lan sakin ol.
Evet arkadaşlar patlattık bakalım. Aman ne, ne oluyor lan? Aa, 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 arkadaşlar. Oo, oo, fakir ne yapacağız?
Birader beni rehin aldılar birader, kaç. Kaç abi kaç.
Kardeşim mermi bitti. Mermi bitti. Şunun işini bitirelim. Şimdi onların işini bitireceğim arkadaşlar. Oğlum sizi yaktım lan.
Ana sen kimsin de bizi yakacaksın? Oturun beyler, yemek yiyek, zaten öldü adam.
He öldü zaten. Bekle ben şimdi sana göstereceğim. Al bakalım sana. Şöyle hadi bakalım gel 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 gel. Hop al bakalım. Şöyle al bakalım. Hadi hop şöyle hadi bakalım gel bakalım. Al bakalım sana şu kafana kazmayı bir tane koyayım da aklın başına gelsin. Hop arkadaşlar şunları da işini bitir. Bitir. Gelin lan buraya. Hepiniz gelin oğlum. Hepiniz gelin lan. Sen de gel bakalım. Hop al bakalım. Al bakalım sana şöyle. Hop sen de gel. Hop bam. Evet indirdim fakir. Yemeklere bak.
Aman birader domuz var, boş ver.
Doğru diyorsun kardeşim, boş ver. Şimdi arkadaşlar buranın şifresi ne? Bir dakika bak. Aa şifre yok. Onu öyle gösteriş olarak koymuşlar. Kolay gelsin. Senin de işini bitireyim ben hemen. Şöyle sen de gel bakalım. Hop bam. Evet. Senin arabalar da burada.
Arabalara bak, fena lan fakir.
Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsun birader?
He kardeşim vallahi dalga geçiyorum. Böyle araba mı olur fakir? Şunlara bak ya. Neyse alalım arkadaşlar. Fakirin arabalarında artık yapacak bir şey yok. Fakire de bunlar çıktı anca çıka çıka. Başka ne var? İyi, burada köpek maması var. Fakirin yemeği çıktı.
Oh çok şükür bugün de karnımız doydu.
Sizler de videoyu beğenin arkadaşlar. Fakirin karnının doymasının şerefine. Burada bir tane kırık cam çıktı. Bu ne lan böyle saçma sapan şeyler. Neyse alalım arkadaşlar. Ee, bu kadar vallahi deadpies serisi. Videomuzun da sonuna geldim. Şu anda arkadaşlar sağ soldaki hadi bakalım o arkadaşlar diğer videolar, onlar da çok güzel video arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki tıkla tıkla unutmayın. Onlar da güzel video arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz deadpies serisi. Bay bay.